Herkese merhabalar. Koronadan dolayı yaşantılarımızı küçülttüğümüz şu günlerde ufak menüler, tasarruflu bütçeler, kısıtlı hareketler ile var olmaya çalışıyoruz. Hayatta tedbir almanın her zaman pozitif bir yanı olduğu gibi bu küçük hayatlarımız içinde bilinç ve fikirlerimizin, duygu ve eylemlerimizin de yaşamsallığını küçültme riskiyle karşı karşıyayız. Belli bir alanın sunduğu imkanın sınırları belli bir süre sonra duygularımızı uyuşukluğa, zihnimizi yavaşlığa, ruhsal kapasitelerimizi ise bir rafa kaldırmaya dönüşebilir. Bir kısır döngü ritme düşebilir. Bu ritmin canlı tarafımızı gün be gün kemirdiğini hissedebiliriz. Peki aslında yiten canlılığımızın kaynağı sandığımız gibi dış dünyada, yaşamın verimli koşullarında, salgın hastalıklardan sakınmak zorunda kalmadığımız o sosyal yaşantımızda mıdır? Yoksa onu besleyen başka kaynaklar da var mıdır? İsterseniz bugün bu kısa çalışmada bunu biraz araştıralım. Canlı olmak, canlılığı aramak, fiziksel durumların ötesinde bir psikolojik duruştur. Canlılığımız eğer izin verirsek engin fikir ve duygu dünyamızın zenginliğinden beslenir. Derin ve yüksek duygularımızdan, açık ve geniş fikirlerimizden, nefes alan iç hayatımızın camlara açık odalarından beslenir. Hayal gücümüz ve yaratıcılığımızdan ilmek alır, biz varoluşumuzun iç sınırlamalarını yıktıkça, bir ön yargıyı erittikçe, bir kısır fikri kırdıkça ya da bir umutsuzluğu yendikçe yeni bir ilmek daha dokur. Biz onu hayatın zorluklarıyla, iniş çıkışlarıyla birlikte hareket ederken bir zihinsel ve duygusal duruş kapasitesi ortaya koyarak besleriz. Sandığımızın aksine canlı olmanın olanak kısıtlılıklarıyla kesilmesi gerekmez. Hatta canlı olmak dış şeylere tamamıyla zincirlenmiş bir durum bile değildir. Ya da alışkanlıklarımız değiştiğinde, yaşantımız küçüldüğünde, eskisi kadar fiziksel hareket imkanı bulamadığımızda, spor yapamadığımızda, işe gidemediğimizde ya da dışarı arkadaşlarımızla çıkamadığımızda canlılığımızı yitirmemiz ve eski neşemizi kaybedip umutsuz duygular tarafından koltuğa çekilmemiz de gerekmez. Tüm bunlar bizim tek seçeneğimizmiş gibi görünse de aslında iç tutumlarımızın hiçbir zaman bağlı olduğu tek bir seçeneği yoktur. Canlılığın kendi kökenlerine geri dönüp bu iç durumu ait olduğu köklerden beslersek, bu zor zamanlarda hala başka bir seçeneğimiz de olduğunu keşfetmemiz mümkün. Peki bu içsel zenginliğimiz, iç canlılığımızın kökenleri nerededir? Ve onu bu zor zamanlarda nasıl besleyeceğiz?
Öncelikle hayatımızda küçülen ne varsa bununla savaşmak, bu değişen dalgaya direnmek yerine onunla birlikte hareket etmek oldukça canlandırıcı bir formül sunar. Bu dalgalı bir denizin ortasında yüzmeye çalışıp dalgalarla boğuşmak yerine onlardan faydalanıp dalgaları bir sörf yapma imkanına çevirmeye çalışmak gibidir. Biz hangisi olmak istiyoruz? O suya girip dalgalarla boğuşarak suyun üstünde kalmak için çırpınan kişi mi? Yoksa elimize bir sörf tahtası alıp bunu bir maceraya dönüştüren kişi mi? Canlılık için formül kesinlikle ikincisidir. Hayatta en başarılı kişiler, en zor zamanları fırsata çevirme yeteneği sergilemiş kişilerdir. Canlılığın gizli kökeni macera kelimesinde yatar. Bir probleme, sıkıntı, zorluk ya da dert gibi kelimelerle baktığımızı düşünelim. Bir de bunun yerine macera kelimesi koyduğumuzu düşünelim. Sizce de daha etkili değil mi? Biz bu zor zamanlardan nasıl bir fırsat yaratabiliriz? Tabii bu herkesin kendi hayal gücüne bağlı. Ancak şöyle bakabiliriz. Bir tür tasarrufa mı gitmemiz gerekiyor? Belki de uzun zamandır ertelediğimiz lagom tarzı hayat ya da minimalist felsefeye uygun bir yaşam tarzını denemek için iyi bir fırsat olabilir. İkisi de bugün çok kullanılan iki kavram olup azla yetinmek tutumuna referans yapmaktadır. Acaba kaç eşyaya ihtiyacım var? Elimdekileri farklı bir şekilde değerlendirme konusunda nasıl bir yaratıcılık geliştirebilirim? Ne kadar sade yersem doymuş hissedebilirim? Önümüzde dalga gibi büyüyen bir sorunu pozitif bir felsefe benimseyip bir iç zenginliğe dönüştürmek mümkün. Bir diğer formül, bizi korkutan unsurları bir iç kahramanın toplumsal ödevi olarak ele almakta yatar. Korkunun bizi tutsak etmesindense onun üstünde yükselmemiz için bu tutum bir fırsat olacaktır. Geçen gün bir pandemi hastanesinde yoğun bakımda çalışan bir sağlık ekibinin her sabah halay çekerek işbaşı yaptıklarını gösteren bir video izledim. Kendi hayatımızı bir kahramanın hayatına dönüştürmek için en zor anlar ne büyük bir fırsattır. Çünkü onların filmlerini izliyoruz, kahramanların filmlerini izliyoruz. Baş kahramanları anlatıyor kitaplar okuyoruz. Ve hiçbirini kendi yüksek fedakarlık düzeyine ulaştıran şeyin kolay koşullar ya da tehlikeden uzak hayatlar olmadığını görüyoruz. Eğer sağlık elemanıysak aldığımız riskin hayatlar kurtardığını bilmemiz gerekir. Ve bu biliş korkularımızın üstüne yükselmemiz için bize bir anahtar sunar.
Diğer her türlü korkunun canlılığımızı kitlediğini hissettiğimiz an evden de toplum için yapabileceğimiz pek çok kahramanlıklar olduğunu keşfedebiliriz. Doğal deterjanlara yönelmek, az su tüketmek, olabildiğince bu dönemde okumak, kültürlenmek, bu dönemi atlattığımızda hayatın içine döneceğimiz o günlere dair ufak hazırlıklar yapmak, işimize ufaktan destek sunma imkanları, uzaktan nasıl destek sunabilirim diye düşünmek, bunu aramak, kendi yeterliliğimizi denemek, etrafımızdaki kişilere duygusal destek sağlamak ve daha pek çok şey. Elimizdeki en iyiyi topluma uzaktan da olsa sunmanın imkanını aramak ve yaratıcı yöntemler denemek, bu dönemi katlanılması gereken bir zaman dilimi olarak değil de potansiyel bir yaratıcılık imkanı olarak kullanmamıza fırsat olacaktır. Bir diğer iç kaynağımız, yaşamda bulduğumuz anlamın derinliğiyle temas etmemizde yatıyor. Kendimize şu soruları soralım. Benim için yaşamımın anlamı nedir? Bu yaşam ne gibi bir amaca hizmet ediyor? Bu amaç yarın hayat sahnesinden çekildiğimde gerçekleşmesini istediğim esas şey olmalı. Bu sorunun cevabı elbette kolay değildir. Ama hepimiz içten içe bize en anlamlı gelen şeyin ne olduğunu biliriz. Her zaman şu veya bu şekilde bu anlam iç değerlerimizle ilişkilidir. Belki bir kağıda bu değerlerin bir listesini oluşturup içinden bize en anlamlı görüneni aramayı deneyebiliriz. Nedir bu anlam? Sevdiğimiz kişilerle kurduğumuz bağ mı? O halde bu bağı besleyecek şeylere yönelerek canlılığımızı keşfedebiliriz. Müzik yapmak mı? Korona günlerini ufak bir müzikle şenlendirmenin ve belki bunu uzaktan paylaşmanın herkese moral verebileceğini hiç düşündük mü? Veren el olmak mı bizim için anlamlı? O halde buna yönelelim ve kolları sıvayalım ve o derin anlamla iç olarak temas edebileceğimiz o noktayı zengin ve açık tutalım. Bu hayatımızın anlamlı hareketi her zaman ve hatta çoğunlukla en kolay şey olmayabilir. Ancak işte hepimizin bir parça içe döndüğü şu zor zamanlarda o zorlanmayı kabul etmenin meyvesi canlanmak ve varoluşumuzu hissetmektir. Hala canlandırıcı gücü keşfedemedik mi? İşte son formül. Ama belki de en dolaysız olanı. Bu korona günlerinde hayatın basit detaylarına dönmek. Bir çiçekle ilgilenmek. Telefonu kenara bırakıp çocuğumuzun sesini dinlemek. Tüm dijital dünyayı kısaca bir kapatıp ailemizle anlamlı yarım saat sohbet etmek. Yalnız başımızaysak gecenin sessizliğini ve o sessizlikte nefesimizi dinlemek.
Bir zeytinin tadına farkındalıkla bakmak. Tüm bu basit detaylar içimizdeki o canlı tarafı titretecektir. Ve belki de uzun zamandır kendi içimiz ve bilincimiz arasında kalmış o tozlanmış köprünün tozunu silecektir. Ve o köprü bir kere kuruldu mu, canlılık işte o iç merkezden gizlice açığa çıkar, tıpkı bir filizin toprağa yarıp baharla başını göstermesi gibi. Bir filozofun söylediği gibi canlı olmak hayatın derinliğini keşfetmektir. Herkese sağlıklı ve canlılıkla dolu bir yaşam dilerim.